Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 15. Güne geldik. Edgar mı, Griff mi? Tabii ki benim seçilmem Edgar. Ve Edgar geliyor.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, Edgar 15. günde. Arkadaşlar, yorum yazmamışsınız. Yorumlar kapalıymış herhalde. Ama zaten görüntüleme olmamış ki. Ben kromatiklerden Gale mi alayım, Surge mi alayım, Colette mi alayım ya? Bence niye alsam? Surge alayım.
Hayır.
Bu arada yanında arkadaşım da var. Yine Ömer. Ömer.
Ben de Gale.
Gale mı? Ben de Surge diyorum. Ya yorumlara kapıştınız işte ya. Hangisi? Ay, Edgar'ı aldım arkadaşlar. Çok meraklıyım. Savaşçılardan Edgar'ı
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
şimdi konuşamadım şimdi. Hesaplaşmaya girelim. Tek hesaplaşma. Oynayalım bakalım. Başlıyoruz.
Can't believe I have to do this.
Edgar'ım var benim. Edgar'ım var benim. Yeni Edgar'ım var benim. Edgar'ım var benim. Edgar'ım var benim. Edgar'ım var benim. Bak hemen nasıl oluyor.
Wow, hardcore. I low-key want to win this game.
Öldür öldür öldür. Oo, öldürdüm. Çok iyi bir atak. Oha arkadaşlar.
Don't be salty. Wow, hardcore.
Gale. Gale geldi. Gale'ın. Oo, hesaplaşma. Arkadaşlar. Bayağı bir öldürdüm herkesi. Edgar işte bu yüzden seçtim Edgar. Hemen takır takır takır.
CEO of Brawl Stars.
Nerede? Aa, gördüm. İyi yazık la. İki vuruşta gidiyor zaten bir. Tekrar oynayalım.
Can't believe I have to do this.
Aha, başladı. Direkt buna dalacağım ben.
Wow, hardcore.
Allah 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 Allah. El Primo.
The star.
Oo. Öldü.
Wow, hardcore.
Hadi. Oy. Bu arada boşuna kullandım. Yetişemiyorum. Yetişebilirim ve öldürdüm.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar. Bak, 3 oyuncu kalmış. 1188. Ama bu arada bir şey gücüm de geldi. Aha. Bunlar nereye gidiyor ya?
I'm lagging.
Crow. Allah, hesaplaşma acaba kim geldi? Aha, gördüm bu.
Great, now everyone hates me.
Bu sürpriz olacak bu. Sürpriz! Aha! Öldürdüm. Tekrar oynayalım. 8 tane kutu var. Arkadaşlar.
YOLO! Woo!
Direkt. Oo, öldürdüm.
So awesome.
Öldür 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 öldür. Baba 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 hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa.
So awesome.
Hoppa Allah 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 Allah, geldi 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 geldi. Hesaplaşma. Kim var? Kim var acaba ya?
Great, now everyone hates me.
Kesin bir tuzak demişti. Zaten ben onu biliyorum. Nerede? Ki. Aha bu. Ay, El Primo ne bu işi? Oh. Yes be.
Great.
Tekrar oyna. Arkadaşlar ben bir çok kasılıp geliyorum. Arkadaşlar ya yenildim.
Tekrar başlayalım başlayalım. Tek hesaplaşma, hayatta kalan tek. Arkadaşlar, bir taramalı tüfek gibi öldürüyorum herkesi, biliyorsunuz.
YOLO!
Şimdi göreceksiniz zaten.
Woo!
Bakın, kupa almama bile gerek yok. Bakın bakın. Bakın, hemen öldü. Bakın. Gördünüz mü? <laughs> Nerede o saldırı? Nerede saldırı?
CEO of Brawl Stars.
Hop. Ben bir lan. Piu. Al be, al piu. Al piu piu piu. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ve devam diyoruz. Çıkış diyoruz. Burada Ender. Süper Ender. Aa, 106. Süper Ender. 106. 200. Süper Ender. 196. Oha. Süper Ender. Hep Süper Ender geliyor sen de. Oha. Süper Ender. Ender. Oha, 86 kupa. 3000 kupa. Ben şok. Arkadaşlar ben şok. Ben şok. Vallahi ben şok. Arkadaşlar ben şok.
This show ain't for free! But do remember the amazing things you'll see.
Ben şok.
Player one, get ready.
Arkadaşlar bir arkadaş geldi. Ben de bir arkadaş geldim. Yazdı. Ha, bizim sınıf arkadaşı.
YOLO! Woo!
Bizim sınıf arkadaşı.
Player one, get ready.
Oha! İki vuruşta öldürdü adam beni.
Back on the grind.
Arkadaşlar gel lan lan buraya. Öldürmekle öldürüyorsunuz. Öldürme, ölme, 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 ölme. Arkadaşlar. Ya çıkacağım çıkacağım ya. Of, tekrar oyuna başladım. Çıkış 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 çıkış. Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatayım videoyu.
YOLO!
Whoa! Leave me alone.
Ya nasıl öldürmüyorlar? Öldük. Bu kadar. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
This is so lame.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay. Böyle videolar için, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Yoksa gelmez.
The circus.
Ben 5 kredi gidelim. Oyun dondu. Bu için. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Canlarım benim, sizi seviyorum.